Polinomların ikinci föyüne başlıyoruz arkadaşlar. Bu föyümüzde değer bulma ve cinsinden yazmayı öğreneceğiz arkadaşlar. İlk örneğimizde Px polinomu bize verilmiş. P2 ifadesinin değerini bulunuz demiş. Dikkat ederseniz x görülen yere kaç yazmamız gerekir arkadaşlar? 2 yazmamız gerekli. X eşittir 2 için P2, x yerine 2 yazdığım zaman 3 çarpı 2'nin karesi eksi 2 çarpı 2 eksi 4 ifadesinden sonucu 4 olarak buluruz. B şıkkında ise bakın x'in bulunduğu yere x kare ifadesi gelmiş arkadaşlar. Yani x gördüğümüz yere bu sefer x kare yazmamız lazım. Yazıyoruz x kare. Bakın 3x karenin karesi eksi 2x kare eksi 4 ifadesi olur. Bu ifadeyle düzenlediğimiz zaman 3x üzeri 4 eksi 2x kare eksi 4 olarak px kare polinomunu bulmuş oluruz. C şıkkında ise x'in olduğu yere bakın x eksi 2 ifadesinin gelmesi istenmekte. Demek ki x değişkeni yerine bu sefer x eksi 2 yazmalıyız. X eksi 2 yazarsak 3 çarpı x eksi 2'nin karesi eksi 2 çarpı x eksi 2 eksi 4. Parantezli ifadenin karesini alırsak arkadaşlar 3 çarpı x kare eksi 4x artı 4 eksi 2x artı 4 eksi 4 olarak ifadeyi açmış oluruz. Bu ifadeyi düzenlediğimiz zaman 3x kare eksi 14x artı 12 olarak px eksi 2 polinomunu bulmuş oluruz. Örnek 2'de ise arkadaşlar bu sefer px polinomu değil de bize verilen polinom. Dikkat edin, px eksi 3 polinomu ve bizden p'nin içinin eksi 2 olmasını istiyor. P'nin içinin eksi 2 olabilmesi için arkadaşlar dikkat edin, x değişkeni yerine kaç yazmalıyız? 1 yazmalıyız. 1 yazdığımız zaman bakın 1 eksi 3, tabi karşı tarafta da x değişkeni yerine ne yazıyoruz arkadaşlar? 1 yazıyoruz. 1'in karesi eksi 9 çarpı 1 artı 4. Böylece karşı taraf ne olmuş olur? Eksi 4 olur. Polinomun içi de eksi 2 olmuş olur. İstenen ifade yani p eksi 2 de eksi 4'e eşittir deriz. B şıkkında ise bizden px polinomu isteniyor arkadaşlar. Yani şurada gördüğünüz kısmın x eksi 3 kısmının x olması isteniyor. Demek ki arkadaşlar x görülen yere x artı 3 yazmamız lazım. X artı 3 yazdığımız zaman x değişkeni yerine yanında da bir eksi 3 olduğu için bunlar birbirini götürecek ve bizden istenen px ifadesini bulmuş olacağız. Tabi eşitliğin içinde bakın x artı 3 yazdığımızda ki karşı tarafta da x artı 3 yerine yazmalıyız. Buna dikkat ediyoruz. İfadenin karesini alırsam x kare artı 6x artı 9 Parantezi açtığım zaman eksi 9x eksi 27 artı 4. İfadeyi düzenlersek x kare eksi 3x eksi 14 olarak B şıkkını bulmuş oluruz. C şıkkındaysa arkadaşlar polinomun içini bu sefer x artı 1 olarak istiyor. X artı 1 olması için dikkat edin. X değişkeni yerine bu sefer x artı 4 yazmalıyım ki 3 çıkardığım zaman bakın ne gelsin? Onun istediği x artı 1 gelsin. Tabi bu tarafta x artı 4 yazdığım için karşı tarafta da ne yapıyorum? X değişkeni yerine x artı 4 yazıyorum. Yine karesini açtığım zaman x kare artı 8x artı 16 ifadeyi açıyorum. Eksi 9x eksi 36 artı 4. İfadeyi toparladığımız zaman x kare eksi x eksi 16 olarak px artı 1 polinomunu bulmuş oluruz. Üçüncü soruda arkadaşlar px küp polinomu verilmiş ve bizden px polinomu isteniyor. Dikkat ederseniz px küp polinomu 4 ifadeyi x küpün kübü şeklinde eksi 3 x üzeri 6'lı ifadeyi x küpün karesi eksi 2x küp artı 4 şeklinde yazdığımız zaman bu x küplü ifadeyi x gibi düşünürseniz arkadaşlar bakın x kübü yerine x yazdığımız zaman 4x küp eksi 3x kare eksi 2x artı 4 olarak px polinomunu bulmuş oluruz. Dördüncü soruda arkadaşlar px ifadesinin eşitini bulunuz demiş. Bu tip polinomun içinde karmaşık ya da dışında ifadeler biraz karışıksa arkadaşlar içi ile dışı arasında bağlantı kurmaya çalışalım. X kare eksi 3 dışındaki ifadeyi 3 parantezinde içiyle aynı ifadeyi yazıyorum. Dikkat edin. X kare eksi 3 olarak yazdığım zaman açarsanız 3x kare eksi 9. Fakat bizim ifademiz eksi 10 olduğu için sonunda ne olması lazım? Eksi 1 olmalı. Dikkat ederseniz polinom içindeki ifadenin 3 katını alıp 1 çıkarmış. Yani içine x atarsanız 3 katını alıp 1 çıkarır. Px 3x eksi 1'e eşittir. Beşinci soruda iki değişkenli bir polinom verilmiş. Burada zaten size söylenmiş x yerine 2 yazın, y yerine eksi 1 yazmamız istenmiş arkadaşlar. Yazarsak x yerine 2, y yerine eksi 1 yazdığım zaman bakın 2'nin kübü artı eksi 1'in kübü artı 2 çarpı eksi 1'in karesi eksi 2'nin kübü çarpı eksi 1 eksi 3. Bu ifadeyi de toparladığımız zaman arkadaşlar sonucu 14 olarak buluruz.
Yine bir polinom ifadesi verilmiş. Dikkat ederseniz bu dıştaki ifade 2x artı 1'in karesidir. Yani polinomumuz içindeki ifadenin karesini alıyor. Yani içine x atsak karesini alır. 12 attığımız zaman karesini alırsa demek ki 144 olarak P12 buluruz. Örnek 7'de arkadaşlar Px polinomu verilmiş. 9 yerine yazabiliriz ama yüksek sayılarla uğraşmaktansa bu ifadenin açılımını biliyorsak rahat ederiz arkadaşlar. Bu ifade hatırlayın x artı 1'in kübüne eşittir. X yerine 9 yazdığım zaman P9, 9 artı 1'in kübü olur arkadaşlar. O da 10'un kübünden 1000'e eşittir. Örnek 8'de P eksi 1 ve Q1'in toplamı istenmiş. Burada dikkat edeceğimiz nokta bakın şu çarpanlar arkadaşlar. Bu x eksi 1 burayı sıfırlayan ifade 1. X artı 2 burayı sıfırlayan ifade de eksi 2'dir. Bu sıfırlayan ifadeleri kullanırsak bakın x değişkeni yerine 1 yazdığım zaman 1 eksi 1 çarpı p 1 artı 1, 1 artı 2 çarpı q1 3 artı 12 olarak oluşmuş olur. Burası 0 geldiği için arkadaşlar 0 ile çarpınca eşitliğin bu tarafı 0 olacaktır. Karşı tarafsa 3 çarpı Q1 artı 15 olur. Buradan Q1'i eksi 5 olarak bulmuş oluruz. Diğer sıfırlayan ifademizi yerine yazarsak x yerine eksi 2 yazdığımız zaman arkadaşlar eksi 2 eksi 1 çarpı p eksi 2 artı 1 eksi 2 artı 2 çarpı q eksi 2 3 çarpı eksi 2 artı 12 oluşmuş olur. Burada dikkat ederseniz şu kısım 0 gelecektir bu sefer. Bu tarafta ise arkadaşlar eksi 3 çarpı p eksi 1 oluşmuş olur. Karşı tarafta 0 artı 6. Buradan p eksi 1 arkadaşlar eksi 2 olarak buluruz. Bizden istenen p eksi 1 ile q1 toplamı, o da eksi 2 artı eksi 5'ten sonucu eksi 7 olarak buluruz. Örnek 9'da iki polinom verilmiş bize ve px'in qx'e eşit olduğu ve bizden istenen ABC toplamı arkadaşlar. Bizden ABC toplamı isteniyorsa ABC toplamının gelmesi için şunu hissetmemiz lazım arkadaşlar. X değişkeni yerine demek ki burada 1 yazmalıyız. Demek ki karşı tarafta da 1 yazmalıyız. Öyleyse x 1 için arkadaşlar p 1 eksi 3, karşı tarafta 1 yazınca ne geliyordu? ABC. Buradan p eksi 2'yi ne buluruz arkadaşlar? A artı B artı C.
P eksi 2 arkadaşlar Q eksi 2'ye eşittir. Bu eşitlikten bunu söyleyebiliriz. Q eksi 2'yi bulabilmek için polinomda bakın x yerine ne yazmalıyız burada? Eksi 1 yazmalıyız. Eksi 1 yazdığım zaman Q eksi 2 1 artı 1 eksi 10'dan Q eksi 2 eksi 8 olarak bulursunuz. Bu iki ifade birbirine eşit olduğu için arkadaşlar P eksi 2 Q eksi 2'ye demek ki ABC toplamı da nereye eşittir? Eksi 8'e eşittir. 10. soruda Px ile Px eksi 1'i toplamışız. 6x eksi 7 gelmiş. Dikkat edin, bu birinci dereceden bir polinom. Demek ki Px de ne olmalı arkadaşlar? Birinci dereceden olmalı. Öyleyse Px'e ax artı b diyelim. Bize lazım olan diğer polinomumuz px eksi 1. X değişkeni yerine ne yazıyoruz arkadaşlar? X eksi 1 yazıyorum. A çarpı x eksi 1 artı b. Bu ifadeyi açarsanız ax eksi a artı b. Bu iki ifadeyi toplayalım şimdi arkadaşlar. Topladığımız zaman px artı px eksi 1 ne olacaktır bakın. Ax ile ax'i topladığınız 2ax eksi a artı 2b. Neye eşitti bu ifade? 6x eksi 7'ye eşit. Buradan polinomun eşitliğinden 2a'nın 6'ya eşit olduğunu, a'nın 3 olduğunu bulursunuz. Diğer sabit kısımda eksi 7'ye eşit olmalı arkadaşlar. Buradan eksi artı 2b eksi 7 ise a'yı yerine yazarsanız sevgili b'yi buradan eksi 2 olarak bulursunuz. Buna göre arkadaşlar px ax artı b demiştiniz. A ve b değişkenlerini yerine yazarsanız 3x eksi 2 olarak px polinomunu bulmuş olursunuz. 11. soruda yine px ile px eksi 3 toplanmış ikinci dereceden geldiğine göre arkadaşlar px ne olmalı? Ax kare artı bx artı c olmalı arkadaşlar. Bunda işlemler uzun süreceği için şıklardan gidebilirsiniz arkadaşlar. Burada verilen ifadede x değişkeni yerine keyfi bir değer olan 0'ı yazalım. 0 yazdığım zaman p0 artı p0 eksi 3 eşittir. Ne olur 0 yazdığım zaman 22. Yani bizim elimizde p0 artı p eksi 3'ün 22 olduğu var arkadaşlar. Şıklarımız px olduğuna göre arkadaşlar C şıkkına bakın. Bu ifade px olduğuna göre burada yerine 0 yazdığım zaman eksi 1, eksi 3 yazdığım zaman 23 çıkar. Bu iki ifadenin toplamı 22. Yani şuradaki değerimize eşit olduğu için arkadaşlar doğru cevabımız C şıkkıdır denir.
12. soruda px polinommuş arkadaşlar. Px kare ifadesi verilmiş. Px kare ifadesi verildiğine göre arkadaşlar x'in üssünün çift olması gerekir. Burada dikkat ederseniz x küplü bir ifade var ve x'li ifade var. Bunlar px kare ifadesinde ne yapmaz? Bulunmaz. Demek ki bunların katsayıları sıfıra eşit olmalı arkadaşlar. Yani b artı 2 0 olmalı, a eksi 3 0 olmalı. Buradan b eksi 2, a 3, a artı b toplamını da 1 olarak bulmuş oluruz. Katsayılar toplamı ve sabit terim arkadaşlar. Bir polinomda katsayılar toplamı bizden isteniyorsa arkadaşlar x değişkeni yerine polinomun içinde 1 yazılırsa katsayılar toplamı bulunur. Bakın x yerine 1 yazdığım zaman şuradan ne gelecektir? An. Diğer taraftan an eksi 1, yani dikkat ederseniz sadece katsayılar gelmiş olur. X yerine 0 yazarsanız arkadaşlar bütün x'ler gidecek. En sondaki sabit kısım kalacaktır. Yani x değişkeni yerine 0 yazıldığı zaman sabit terimi bulmuş oluruz. Örnek 13'te katsayılar toplamını 10 olarak bize vermiş. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? X yerine 1 yazıyoruz. P1 bizim katsayılar toplamına eşit olmalıdır. X değişkeni yerine 1 yazdığım zaman bakın a eksi 2 artı 2 eksi 5 eksi 1 neye eşit olmalı? 10'a. Buradan sevgili a'yı 16 olarak buluruz. 14. soruda bir px polinomu verilmiş. Px polinomunun katsayılar toplamı dediği için buradaki x değişkeni yerine ne yazmalıyız arkadaşlar? 1 yazmalıyız. O da bize p1 demektir. 1 yazarsak polinomda yerine 1 eksi 1 artı 1'in karesinden bu ifade de 1'e eşittir. Px polinomunun sabit terimi isteniyor B şıkkında. Demek ki x değişkeni yerine ne yazmalıydık arkadaşlar? 0. X 0 için P0 arkadaşlar yerine yazarsak artı 1 karesinden bu ifade de 1'e eşittir. Örnek 15'te dikkat edelim arkadaşlar. Px eksi 3 polinomunun katsayılar toplamı isteniyor. Yani P1 isteniyor anlamına gelmiyor arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? X değişkeni yerine katsayılar toplamı dendiği zaman 1 yazıyorduk. X değişkeni yerine 1 yazdığımız zaman P1 eksi 3 yani P eksi 2 katsayılar toplamı olur. Yalnız karşı tarafta yine ne yapıyoruz arkadaşlar? Dikkat ediyoruz. P eksi 2 ifadesini bulabilmek için de x değişkeni yerine eksi 2 yazıyorum. Eksi 2'nin karesi eksi 4 çarpı eksi 2 artı 3'ten P eksi 2'yi ne olarak bulmuş oluruz? 15 olarak bulmuş oluruz.
B şıkkında sabit terim isteniyor bizden. X değişkeni yerine ne yazmalıyım? 0 yazmalıyım. Yani bizden istenen p eksi 4. P eksi 4'ü bulabilmek için polinomda yerine ne yazıyoruz arkadaşlar? Eksi 4 yazıyoruz. Eksi 4'ün karesi eksi 4 çarpı eksi 4 artı 3'ten topladığımız zaman sonucu 35 olarak buluruz. C şıkkında yine katsayılar toplamı istenmiş. X değişkeni yerine 1 yazdığım zaman arkadaşlar bakın ne isteniyor bizden demek ki P0. Bu sefer polinomda yerine ne yazmalıyız? 0. 0 yazdığımız zaman 0 eksi 0 artı 3'ten 3 olarak bulmuş oluruz katsayılar toplamını. Demek ki arkadaşlar P ax artı b polinomunda katsayılar toplamı isteniyorsa x yerine ne yazılır? 1 yazılır. Yani sizden istenen p artı b'dir. Sabit terim sorulduğu zaman x yerine ne yazıyorduk arkadaşlar? 0 yazdığımız zaman x'li ifade gider. Demek ki bizden ne istiyor demektir? PB'yi istiyor demektir. 16. soruda yine bir polinom verilmiş arkadaşlar. Bizden istenen ne peki? Şurada verilen polinomun sabit terimi isteniyor. Bu polinomun sabit terimi isteniyorsa burada x değişkeni yerine ne yazmalıyız arkadaşlar? 0 yazmalıyız. X değişkeni yerine 0 yazarsak 0 eksi 1 çarpı p 0 artı 1 artı 0 eksi 0 artı 5'ten demek ki bizden istenen ifade arkadaşlar eksi p1 artı 5'tir. P1'i bulabilmek için yukarıda polinomda x değişkeni yerine 1 yazarsak arkadaşlar bu ifade de neye eşittir? Eksi 1'e eşittir. Bu ifadeyi alıp yerine yazarsanız arkadaşlar eksi eksi 1 yazıyorum P1 yerine artı 5'ten sonucu 6 olarak bulmuş oluruz. 17. soruda dikkat edin, Px polinomun sabit terimi 8 denmiş. Sabit deyince x yerine ne yazıyordunuz? 0. Yani size P0'ı kaç olarak vermiş arkadaşlar? 8 olarak vermiş ve sizden ne istiyor? M istiyor. P0'ı kullanabilmek için yukarıdaki polinomda arkadaşlar x değişkeni yerine kaç yazmalıyım? 2 yazmalıyım. X yerine 2 yazıyorum. Tabii karşı tarafta da 2 yazıyorum. Dikkat edin. 2'nin karesi eksi 2m artı 6. Böylece P0'ı elde ettim bakın. Bu da 10 eksi 2m eşittir. P0'ı biraz önce vermişti bize 8. 10 eksi 2m'e eşitse m ifadesini buradan 1 olarak bulmuş oluruz. Örnek 18'de Pxy iki değişkenli polinomu verilmiş ve bizden istenen bakın polinomun katsayıları toplamı dediğine göre x yerine 1, y yerine ne yazmalıyız arkadaşlar? Yine 1. Katsayılar toplamı istendiği zaman değişkenler yerine 1 yazılır demiştik.
X, y yerine 1 yazdığınız zaman arkadaşlar bakın P 0,1 bizden isteniyor demektir. Bunu bulabilmek için yukarıdaki polinomda bakın x yerine 0, y yerine 1 yazmalıyız. Bu ifadeleri yazdığım zaman P 0,1 2 çarpı 0'ın küpü artı 1'in karesi 0 çarpı 1'in karesi artı 3'ten sonucu 4 olarak bulmuş oluruz. 19. sorumuzda arkadaşlar bakın sabit terimi Q'nun sabit teriminin 2 katı. P'nin sabit terimi dediğine göre P'nin sabit terimi neydi arkadaşlar? P0. Q'nun sabit terimi neydi? Q0. Bunun 2 katına eşit olduğu verilmiş. Peki bizden ne isteniyor? R'nin katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı ne demekti arkadaşlar? R'de yerine 1 yazıyorduk. Yani bizden istenen R1. Bu ifadeleri kullanabilmek için arkadaşlar x değişkeni yerine ne yazmalıyız yukarıda bakın? 0 yazarsak P0 eşittir Q0 çarpı R1'i elde ederiz. Biraz önce P0'ın 2Q0 olduğunu söylemiştik. Burada yerine yazarsanız Q0 çarpı R1, buradan Q0'lar sadeleşir. R1'i buradan 2 olarak bulmuş olursunuz. Örnek 20'de arkadaşlar bir ikinci dereceden polinom var diyor. Baş katsayısını vermiş 5 olarak, yani bu kısmın 5 olduğunu vermiş. İkinci dereceden artı x'in katsayısını bilmiyoruz. Fakat sabit terimi de vermiş. Kaç demiş? 9 olarak vermiş. Sadece bilinmeyen, dikkat edin, x'in katsayısı arkadaşlar. Ve bizden istenen ne arkadaşlar? P2 kaçtır diye sorulmuş. Bir başka verilen katsayılar toplamı arkadaşlar. Katsayılar toplamı ne demekti arkadaşlar? P1 bize verilmiş. Yani P1 7'ymiş arkadaşlar. X değişkeni yerine 1 yazdığım zaman 5 artı B artı 9 7'ye eşit olmalı. B'yi buradan eksi 7 olarak buluruz. Yani sevgili polinomumuz 5x kare eksi 7x artı 9'dur. Bizden P2 istendiğine göre x değişkeni yerine 2 yazarsam 5 çarpı 2'nin karesi eksi 7 çarpı 2 artı 9'dan topladığımız zaman 15 olarak sonucu bulmuş oluruz. Çift ve tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı arkadaşlar. Bir polinomda çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı isteniyorsa, çift dereceli dediğimiz kim burada bakın A0, A2 bu şekilde gidiyor bakın A18 ve A20 olan ifadedir. Bu da P1 ile P-1'in toplamının yarısına eşittir arkadaşlar. Eğer tek dereceliler bizden isteniyorsa A1, A3 bu şekilde devam ediyor A19'a kadar. Bu da P1'den P-1'i çıkartıyorsunuz ve 2'ye böldüğünüz zaman tek dereceli terimlerin katsayılar toplamını buluruz arkadaşlar.
Örnek 21'de Px polinomunun çift dereceli terimlerin katsayılar toplamı isteniyor. O da neydi? P1 artı P eksi 1 bölü 2'ye eşitti. Demek ki ilk olarak x yerine 1 yazarsak P1'i bulmamız lazım. Bu da 8'e eşittir. X değişkeni yerine eksi 1 yazarsak arkadaşlar, bu da P eksi 1'i bulmak için yerine yazdığımız zaman eksi 64'tür. Evet, yerine yazarsak 8 eksi 64 bölü 2'den çift dereceli terimlerin toplamını eksi 28 olarak buluruz. B şıkkında ise tek dereceli terimlerin katsayılar toplamı isteniyor. Bunu da burada yerine yazalım. 8 eksi, dikkat edin, eksi 64 bölü 2, buradan 36 olarak sonucunu bulmuş oluruz.